Bakalım bu günaha kimler düşecek?
Finansal Times gazetesinin Türkiye muhabiri Daniel Dombey'in imzasını taşıyan haberde, Türkiye, hükümetin yolsuzluk skandalına yanıt olarak ülkenin yasal kurumları üzerindeki denetimi sıklaştırdığı bir dönemde internet üzerindeki kontrolü de arttırma arayışında deniyor. BBC Türkçe'de yer alan habere göre gazete, AKP'nin öne sürdüğü yasa teklifiyle Ulaştırma Bakanlığı ve İletişim Bakanlığı'na gizliliği ihlal ettiği kanaatine varılan internet sitelerini ve müşterilerinin internetteki hareketlerini muhafaza eden internet hizmet sağlayıcılarını kapatma yetkisi verildiği yazıyor. Finansal Times, torba yasa kapsamında sunulduğunu belirttiği teklifin sansürlenen sitelere kullanıcı erişimi sağlayan internet servislerine de kısıtlama getirebileceğini ifade ediyor ve önceden uygulamaya konan kısıtlamaları hatırlatıyor.